sokaklarındaki yolculuğumuz başlıyor. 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 Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? abi biz düşünmeye her zaman da bela adamlar tutmaya düşünüyoruz yani. Milata şey etmesin. Abi bir Kadir. Bir soru sorabilir miyim? Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vallahi ben bir şey bilmiyorum. Ya. Gündemi takip etmiyor musunuz? Hiç kimseyi takip etmiyor. <laughs> tamam. Peki siz teyzeciğim? Bilmem. Bir şey yoktur Onun dişi yoktur konuşsa. <laughs> dişi yok konuşamıyor. Ya <laughs> konuşamıyor. Peki tamam sağ olun teşekkür ederim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu onlar sana kime soracaksın? Süleyman Demir Erre Mahsud Yelbaza söyleyeceksin Tahtu zamanı Mehmet Ağra söyleyeceksin Bunu ona soram dedi bunlar Alsın almasın tutmasın tutmasın Biliyor ne yapmıştı yani Türkiye hakkında ne yapmıştı 3 tane general görevden alın ne düşünüyorsunuz? Yakalasın Onu <laughs> mu biliyorsunuz efendim? Valla generaller hakikaten yani hangi konuda görevden alındılar bunlar? Hükümet tarafından görevden alındılar. Vallahi ne düşünebilirim ki? Yapıyorlar genelde zaten bizim genelde. Geçen hafta bilindiği gibi üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim? Ne konu bakımında? Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Hükümet tarafından bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi bu konuda ne düşünüyorum? Ha iyi tamam. Şimdi Bunlar çok geç alınmış kararlar. Anladın? Yani bunlar 10 yıl önce alınması gereken insanlardı. Bunlar Türkiye'yi soyup soğuna çevirdiler. İslamya, İslam ya İslam. Türkiye'de yaygınlaştığı müddetçe bu kenarlarların hepsi de işe alınması gerekiyor. Öyle değil mi? Ha. Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz? Valla ben yeni geldim yüksek. ...şey yüksek oda gelmiş. Peki teşekkür ediyoruz sağ olun. Kahri doyurmaz ki. Karı doyurur mu? Zaten zavallıdır. İstediğin zaman doyarsın. <laughs> Karı doyurmaz çok. Ayıp. Aile ...tabii bir şeydir eğer böyle uygularsa iyidir. Eee... ...eşinizi dövdünüz mü hiç? Nasıl? Eşinize hiç şiddet uyguladınız mı? Evet. Peki neden? Neden? Çünkü ben... Şimdi aile için şimdi burada zorluk çekti. Bir köyde kalıyoruz. 60-70 kilometre uzaktan. Bizim yanımız nahiyada bizimle <laughs> e, imkanımız var. Ne İki zorluklarınız eşinize şiddet uyguladığınızda çözülüyor mu? Tabii çözülüyor. Tabii bayan her zaman bayan tabii çiçeği bayan bir şey demiyordu. Ben... Tabii çözülüyor diyorsunuz. Tabii tabii. çünkü mecburuz biz. Eşinizi dövdüğünüzde sorunlarınız çözülüyor. Evet evet evet. evet. Ekonomik sıkıntınız var atıyorum. Eşinizi dövdüğünüzde e, size para mı geliyor? Yok para gelmiyor. Yani biz çiftçiyiz. Bunlar çiftçi durumda durum iyiydi. Yani bayanlarımız saygılımız sonsuz. Yani Az önce dövüyorum dediniz. Şimdi saygımız sonsuz diyorsunuz. Yok dedim. Yani yanlış şey, dövmek yoktur. Hayır. Yanlışlıkla söyledim. Evet evet dövmek yoktur. Biz dövmüyoruz. Terbiye anne babadan geçer. Bunun terbiye anne babadan geçer. Evladını dövmeyen dizini döyer. Böyle değil mi? Çocuk serbest bırakılmaz. Peki çocuğu dövmek ileride onun psikolojisinde derin yaralar açabiliyor. Sizce bu iyi bir şey mi? Yok, çok yok az. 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 Şimdi... Yani şiddeti onaylıyorsunuz. Döverek çocuğumu terbiye ederim diyorsunuz. Hayır hayır dövmek yok. Çocuğa ama çocuğunu dövmeyen dizini döver dediniz. Evet, çocuğa dini ders vermek, aile terbiyesi vermek çocuğa. Verdikten sonra niye çocuk dağlara çıksın? Niye terbiyesi yaparsın? Niye ne çocuk yaparsın? Öyle değil mi? Evet. Allah'a emanet ol. Peki teşekkür ederiz.